Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz filtreler. Burada bir beyaz tabelamız, beyaz ışığımız ve üç ana renkten oluşan üç tane telefonumuz bulunmaktadır. Burada teker teker telefonlarımızı deneyip ışığın durumunu öğreneceğiz. Ee, öncelikle kırmızı telefonumuzu deneyeceğiz ve ışığın durumunu göreceğiz. Kırmızı telefonu koy, önüne koyduğumuzda ışığı, beyaz ışığı vurduğumuzda kırmızı telefon sadece kendi ışığını geçirdiğinden ekran kırmızı görünür. Sıradaki e, şeyimizi, filtremizi getireceğiz. Yeşil filtreyi getir, getirdiğimizde beyaz ışık ge- geliyor ve yeşil filtre sadece kendi rengini geçirdiğinden ekranımız yeşil görü- görünür. Ee, sıradaki filtremiz ise mavi. Mavi filtreyi getirdiğimizde ve beyaz ışık bıraktığımızda mavi de sadece kendi rengini geçirdiğinden ekran mavi görünür. Ee, şimdi ise iki ana rengi denediğimizde e, ışığın durumunu öğreneceğiz. Yeşil ve kırmızı filtreleri ön, önüne koyduğumuzda e, ekranda hiçbir renk e, görünmez. Ekran siyah görünür. E, iki renk birbirini soğurur. Ekran siyah görünür. E, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.